Herkese merhaba. Ee, Bugün biraz bu e, siyaset ve kandırılma, kanmayı isteme, yalan, hakikat, gerçek üzerinden biraz konuşmak istedim. Çünkü bizim buna tartışmaya, konuşmaya bence çok ihtiyacımız var. Çünkü dönemin neyin gerçek, neyin yalan olduğunun, her şeyin birbirine karıştığı bir dönemde yaşadığımızı hepimiz görüyoruz, düşünüyoruz bence ve anlamaya çalışıyoruz. Şu başka bir sorun tabii, hani gerçeği diyelim biliyorsunuz ve ona göre davranıp davranamayacağınız. Bu <laughs> işin ayrı bir esaslı kısmı. Ee, gerçeği bilmek ile güç ile kurulan ilişki arasında ne yazık ki bir fark var. Güçlü olmak için bazen gerçeği iktidarların örtebildiğini, <clears throat> söylemediğini ya da yahut tam tersine hatta daha da fazla insanları kandırmaya yönelik sözler sarf ettiğini biliyoruz. Bunun mesela en temel göstergesi Kabataş yalanıydı. O bile artık tarihe bir Kabataş yalanı olarak geçti. İddia edildiği gibi bir olayın olmadığı, iktidarın bu kadar, yani şehirlerin her tarafının videolarla, kameralarla sarılı olduğu, her dükkanın önünde <laughs> bir kamerasının olduğu bir zamanda kamera görüntüsünün olduğu iddia edilip olmadığı gibi. Bu aynı şekilde Dolmabahçe'deki, ki orada en çok hatırladığımız belki de imamdır, pardon müezzindir. Ben Allah'tan korkarım, yalan söyleyemem diyen müezzindir ve sonra sürüldüğünü biliyorsunuz, biliyoruz. Mesela orada insanların çoğunluğunun, büyük bir çoğunluğunun kutsal gördüğü bir yerde yapıldığı iddia edilen bir o inanca aykırı hakaret hareketinin sözlü olarak hala devam ettirildiğini biliyoruz. Üstelik üzerinden onca zaman geçmesine rağmen bu cuma videosunu yayınlayacağız da denmişti ama o cumanın üzerinden kaç cuma geçtiğini artık bilemiyoruz. Fakat bu ısrarla hala bugün dahi söyleniyorsa Ve insanlar bunu, bir kısım insan hala inanıyorsa artık bunun bir yalanın da ötesinde sürdürme, kandırmayı sürdürme, yalana inanmayı isteme olarak da ele alabiliriz. Peki insan neden yalana inanmak? Üstelik mevcut iktidarın kendisinin iktidara gelirkenki söylemleri, sözleri gönül üzerineydi, hatırlarsınız. İnsanların gönlünü almak, gönlünü vermesi üzerine. Burada sadece somut olarak bir oy talep edilse de soyut olarak da bir gönül sevgilerinin de istendiği. O olmazsa iktidar olamayacağı, o olmazsa ülkenin huzurlu, mutlu olamayacağı söylenirdi. Ki bence bu önemli bir argüman. Fakat geldiğimiz yerde artık gönüle göre değil, güce göre konuşulduğunu bir kez daha anlıyoruz. Gönül gücü belirlemiyor ama güç gönlü belirliyor. Güçlü olma hali. Gönlümüzden geçen ne? Artık onu belki başımıza bir iş gelmesin, bir dert gelmesin diye gönlümüzden geçeni söylemediğimiz bir zamanı da yaşıyoruz. Peki biz bu hakikati, gerçeği bildiğimizde buna göre de yaşayabilir miyiz? Buna göre yaşamak gerçekten kolay mıdır? Doğruyu söylediğinizde dokuz köyden pekala kovulabilirsiniz. Kovulabilirsiniz diye genel böyle bir zaman belirli vermeyeyim. Kovuldunuz da, kovulduk da, kovuluyoruz da. <laughs> Şu anda da bu oluyor. Peki bu gerçeğin dile getirilmediği yerlerde bilim, sanat, kültür bunlar gerçekten hakkınca olabilir mi ya da mış gibi mi olur? Mesela siz bir kitap yazdırsanız, bir film çektirseniz kendi güçlülüğünüz oranınca bunun bir günlük hayatta bir karşılığı olur mu? Hatta bunu gerçekten tirajı çok yüksekmiş gibi, çok satılmış gibi okullarda ücretsiz dağıtsanız, <coughs> okul öğrencilerini ücretsiz olarak çektiğiniz filme getirseniz filmlere olur mu? Tirajı şişirebilirsiniz.
Bir dönem söylemeliyim, web sitelerinde, internet sitelerinde unique yani eşsiz tekil kişi sayılmazdı, tık sayılırdı. Yani ben mesela bir habere girdiğimde e, o haberi on kere tıklarsam, tık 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 yaparsam o haberi diyelim on sayıyordu. Bunu yüz kere de yapabilirim, bin kere de yapabilirim. Hatta böyle beş kişi <laughs> maaşlı tutup <laughs> siz bütün gün tıklayın da diyebilirim. Böylelikle o haberin okunurluğunu beş yüz bine kadar, beş milyona da, yüz milyona da çıkartır. Fakat bu gerçek mi? Ben işte oralarda tık sayısına değil, bir haberi, bir meseleyi günlük hayatta, günlük yaşamda insanlar onun üzerine konuşuyorsa, dert ediyorsa, bir söylemek istiyorsa işte onun gerçek tık sayısı olduğunu düşünürüm. Neyse artık e, internet sitelerinde de artık şeye bakılıyor. Unique, eşsiz. Yani bir kişinin bir, bir tık sayıldığı e, sitelerin oranlarına bakılıyor. Yani sanal dünyada da bir gerçek hakikat arayışı var. <laughs> Çünkü ona göre diyelim ki bir reklam firması reklam verecek falan filan. Ve yahut e, bir insanlar size diyebilir ki haber sitesiniz bu kadar tıklandığınızı söylüyorsunuz ama günlük hayatta niye konuşulmuyor bu kadar etkiliyseniz? Sizin yaptığınız bir haber, bir köşe yazısı, sizin bir yazarınızın köşe yazısı neden günlük hayatta konuşulmuyor? Esaslı meseleler bunlar. Ee, bunu hatırlarsınız internetin bu kadar yoğun olmadığı zamanlarda köşe yazılarının konuşulduğunu e, ben hatırlıyorum. Benim yaş kuşağım da hatırlayacaktır onun üzerine tartışmaların olduğunu. Şimdi artık ne yazık ki bu pek yok. Ee, neyse ki YouTube'da e, unique sayıyor, eşsiz. Yani bir kişiyi seyrettiğinde onu bir kişi olarak sayıyor. Tabii burada şöyle bir sorun da var. Diyelim ki bir videoyu birisi ya da bir haber sitesini bir kişi açtı ama iki kişi onunla beraber o videoyu seyretmiş olabilir, üç kişi seyretmiş olabilir ama burada asgari bir biz şeyi e, en az olanı bu anlamda öğrenmiş oluyoruz. Ee, dönecek olursak bu hakikat ve yalan meselesine, insanlar bir şeyin yalan olduğunu bile bile neden ona inanır? Hakikat arayışımız bizi belalı bir yere sürüklüyorsa onu <laughs> aramaktan vazgeçer miyiz? Ya da yahut bildiğimiz hakikati içimize mi atarız?
Ben hakikatle bağımız koptuğu oranda oralarda kültür, sanat, bilim yapamayacağımızı düşünüyorum. Ya da peki şöyle, şöyle, şöyle söylemek lazım. Onu yazamadığınız oranda başka bir edebiyat, başka bir kültür, yaşam, dil oluşmaya da başlar. O, bu baskı altında dahi e, sadece diyelim ki muhalif olanların, baskı uygulayanların değil, muhalif olanların anlayabileceği bir dil, bir kültür gelişir. Bunu bir kenara koymak lazım. Bence böyle. Ama yaygın, yani iktidarın sürekli söylediği gibi, kültür sanat istediğimiz yerde değiliz dediği gibi, kendisinin bu durumu beslediğini, yani kültür sanat istediği yerde olamamasının kaynağının kendisinin olabileceğini görmesi gerekir mi? Bence gerekir tabii. Ama bunu ona kim <laughs> söyleyecek? İnsanlar güç olduğu için, güçlü olduğu için onun etrafına geliyorsa söylemez. Mesela üreten sanatçılar, hala iyi işler çıkartan, iyi filmler çeken sanatçılar mı geliyordur iktidarın etrafına? Yoksa diyelim devşirmeye çalıştığı sanatçılar mı geliyordur? Bu bir tartışma. Ya da üretemediği için mi zaten onunla buluşmaktadır? Üretebiliyor olsa, ki üreten her sanatçı bir şekilde ama bir şekilde iktidarla çarpışır. Çünkü sanatçının bağımsızlığa ihtiyacı vardır. Sanatçının hissettiğini, gördüğünü söylemeye ihtiyacı vardır. Ve yorum ise bir sanat, yorumladığını aktarmaya ihtiyacı vardır. Bunu aktardığı oranda da soruşturma açılan sanatçıları da biliyoruz. Bunu aktarmadığı oranda sen çık uygun şarkılarını, uygun kitaplarını yaz denilenleri de biliyoruz. Ama ilişki bu hale gelince de ortada gerçekten bizzat iktidarın söylediği gibi kültür sanat istedikleri yer, yere gelemiyor olabiliyorlar. Hakikat bizim dışımızda, konjonktürel ilişkilerin dışında da bir kendi akışı, yolculuğu var. Bunun neden sonra ortaya çıkması, diyelim elli yıl sonra, diyelim yüz yıl sonra ortaya çıkması belki etkisini azaltabilir ama hakikat denilen şeyin mutlaka ortaya çıkması durumunu ortadan kaldırmaz. Bunu hiç kimse kaldıramaz.
Ve insanlar bir yalan söylenirken ve bu tercihen söylenirken bunun egemen olduğu bir yerde bilgiyi, hakikati kendi içlerine doğru söyleyerek veyahut gizlice arayarak bulmaya çalışır. Belki bu anlamda da YouTube'da da dijital medyada da kimi sitelerin alttan alta o günlük e, spekülasyonlar arasında haber yapan değil, daha derinlikli haber yapanların, işler yapanların ne kadar çok seyredildiğini, zamanla beş yıl sonra da on yıl sonra da tekrar tekrar seyredildiğini görebiliyorsunuz. Ben görüyorum. İnanılmaz derecede yüksek rakamlara ulaşmış durumdalar. Ve bu tür işler zamana bağlı değil, tüm zamanların meselesini dert ettikleri için tüm zamanlarda seyrediliyorlar. Öbür türlü günlük iş yaptığınızda günü geçince dinlenmiyor oluyorsunuz. Yarına bir şey bırakamıyor olabiliyorsunuz. Ama mesela mevcut iktidarın en büyük dertlerinden bir tanesi ne? Yarına iz bırak. Yoksa neden ben kültür sanatta istediğim yerde değilim desin ki? Yarına iz bırakmak için geçmişle ne kadar uğraştığını görmüyor muyuz? Görüyoruz. Evet, bu önemli gerçekten, iz bırakmak. Yaşadım demek sadece bir nefes alma işi değilse. Peki biz hakikat mi yoksa nefes almak mı gerilimi içerisinde miyiz? Bunlardan birini tercih mi edeceğiz? Hep şu sorulur ya, bir adaya gitseniz ne alırsınız yanınıza? Bir şey seçme hakkı ya da üç şey seçme hakkı verilir. O seçeneklerden hiçbir zaman bir tanesi şey değildir, yalan değildir mesela. <laughs> Su, yiyecek, elbise, böyle şeyler. Ama yalan şu anda birincil olarak hayatımızı belirleyen şeye dönüşmüş durumda.
Neyin gerçek, neyin yalan olduğunu anlamak için elbette öncelikle nefes almamız gerekiyor. Birinci ihtiyacımız bu. Nefes almanın koşuluysa yaşayabilmek. Yani şehirdeysek ki nüfusun çoğunluğunun şehirde olduğu bir yerde iş sahibi olmak. Ama nefes aldığınız andan itibaren de şu soru geliyor. Ben niye nefes alıyorum? Ne için yaşıyorum? Belki bizim de aslında bir yandan derdimiz bence biraz bununla da alakalı. Sadece ekonomik nedenler değil, şu anda belirleyici olanın bu olduğunu biliyorum. Bu konuşuluyor: işsizlik, enflasyonun yüksekliği, fiyat artışları, çok uzun çalışma saatleri, on iki saat, on üç saat, on dört saat çalışma saatleri. Bunun olduğu yerde tabii ki on dört saat çalışan bir insanın iki saatte eve de döndüğünü düşünürsek, yemek yiyip anca uyuyup kalkıp tekrar işe gittiği bir yerde bu tür sorgulamaların mümkün olmadığını da biliyoruz. İşte o zaman çalışırken sorgulamalar yapıyorsun. İş üretirken. Ve belki daha gerçek sorgulamalar yapılıyor insanlar. Bunun olduğu oranda da <clears throat> iktidardan bir kopuş ortaya çıkıyor. İktidar artık gerçekle bağını kopararak artık sürdürebiliyor iktidarını. Bu gerçekle kopan bağı ise o bir yandan da dünya lideri olmak istediği için bilimde, sanatta, kültürde üretemeyen haline geliyor. Üretiyormuş gibi yapıyor olabilir. Bu işte burada hangi gerekçeyle konuşursanız konuşun bu gerçek sizi tersinden tekrar bozuyor. Yani anti-emperyalizm diyorsunuz ama Biden'la görüşmek için yüz on telefon beş yüz görüşme ayarlamaya çalışıyorsunuz. Görüşme. En son Biden'ın Birleşmiş Milletler toplantısına A B D Başkanı'nın korona var gelmeyin dediği haliyle gitmek durumunda kalıyorsunuz. Konjonktüre göre sürekli bir oradan bir buraya yalpalamak durumunda kalıyorsunuz. İç siyasette de kutsal olarak görülen, çoğunluğun kutsalı ibadethane olan cami, bir yandan da bir diğer kutsal olan kiliselerin de tepelerine çıkılıp nasıl hakaretamiz hareketler yapıldığını, duvarlarına neler yazıldığını da biliyoruz. Define arandığını da biliyoruz. Her neyse. Büyük çoğunluğun kutsalı olarak görünen, kabul edilen camide bir içki içildi ve bunun da videosunu söylediğiniz, ısrarla söylediğiniz bir zamanda artık büyük çoğunluğun bunun tersine hareket ettiğini, yani buna inanmadığını da, inanmamasını da bizzat kendi elinizle, kendi dilinizle sağlamış ve aslında çoğunluğun sizden kopmasının öznesi gene siz olmuş oluyorsunuz. Belki böyle yapmasanız bu kadar insan kopmazdı. Ama iktidarın yöntemi asla zayıf olduğunu söyleme, asla hata yaptığını söyleme. Oysa bu gerçek değil. Güçlü olsa kendi partisinden kopuşları olmazdı. Güçlü olsa barajı yüzde yediye çekmezdi. Kendisinden başkasını düşündüğünü düşünebilir miyiz? Ben düşünmüyorum. Bir başkasını düşünecek olsa, bir başkasını da dert ediyor olsa, adalet bu kadar tartışmalı olur muydu? Adaletin kendisine, onun özneleri, onun uygulayanları kadar kimse zarar veremez. Ben dışarıdan mesela nasıl zarar verebilirim? Bir gazeteci olarak. Gazeteciliğin kendisine, esas olarak gazetecinin kendisinden başka daha çok zarar verebilen yoktur. Yalan söylüyorsa, yalan yazıyorsa, uyduruyorsa. İktidar baskıyla zarar verebilir. Ama onun baskı olduğunu herkes bilir. Ve o baskıya direndiğiniz oranda da güçleniyor da olabilirsiniz. Hakikat söylenmek zorunda olandır öznesi tarafından. Kaçınılmazdır. Sabri yirmi beş oğullarının, bir generalin Kıbrıs'ta cami yaktık demesi gibi ağzından çıkıverir öyle. Çıkar. İnsanları galeyana getirmek için biz cami yaktık. İki tane, yanılmıyorsam iki ya da bir, emin değilim. Oradaki insanları ayağa kaldırmak için. Söyleyiverdi. Çıkıverdi ağzından. Hakikat böyle bir şeydir. Midas'ın kulaklarının eşek kulakları olduğunu söylemek gibi kaçınılmazdır. Bir kuyuya da olsa söylemek zorundasınız ama ayrıyeten hani söylemeliyim, ben hakaret saymazdım. Eşeklerin kulakları da gözleri de gerçekten çok güzel.
Hakikat söylenmek zorunda olandır. Öznesi tarafından, bizzat yalan söyleyen tarafından dahi. Belki de söylenmiştir de o kuyulara yankısı daha şehre varmamıştır. Ya da havada dolanıyordur da yeryüzüne inmemiştir. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.